Bandırma'nın öncelikli sorunu: asbestli su borularının değiştirilmesi. Levent Karaçay'ın yazısı. Bandırma'da uzun zamandır ihmal edilen ve halk sağlığını tehdit eden önemli bir meseleye dikkat çekmek istiyorum. Şehirde su dağıtımını sağlayan boruların acilen değiştirilmesi gerekmektedir. Bu boruların çok eski olması ve asbest içermesi olasılığı, halk sağlığı açısından büyük bir tehlike arz etmektedir. Asbestin insan sağlığı üzerindeki zararlı etkileri bilimsel olarak kanıtlanmıştır. Bu nedenle bu konunun göz ardı edilmesi kabul edilemez. Balıkesir Su ve Kanalizasyon İşletmesi'nin, Bandırma için öncelikli olarak yapması gereken en önemli hizmet, bu eski boruların yenilenmesi olmalıdır. Şu ana kadar neden bu sorunun çözülmediği bir muammadır. Ancak önümüzdeki dönemde Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Akın'ın bu duruma el atacağına inanıyorum. Bu sadece Bandırma'nın değil, burada yaşayan insanların sağlığını yakından ilgilendiren bir mesele.